V'ye bas direkt. Baga giriyor çünkü.
Oluyor. Nerede şimdi sen görüyor musun? Bende gözükmüyorlar.
Sesi bile yok kardeş. Topla malzemeleri abi. Toplanacakları topla kardeş. Ben bir ama amına koyayım. <laughs> Vurma amına siktiğim.
Görmüyorum.
O kadar şey toplamıştık ya. Hepsi gitmiş ha. Yok gitmemiş tamam.
Yok la, sıkıntı yok. Kardeş bu arabanın şasesinde mi bir problem var? Demek o yüzden araba içeri koyuyor ha, şaseden dolayı.
Ne ya yok ya. Tamir edilir.
Ne alayım bir?
Hay lan o düzelti la.
Bak ben sana dedim oğlum.
Gel kardeş bin. Bin kardeş bin kardeş.
Oğlum ben dedim la bu işi.
Ben süreceğim amına koyayım. Ben senin bundan sonra sürüşünü sikeyim. Ayı saldır bak. Orada ayı saldırısından önce bizim bir şey yapmamız lazım. Onu gel düşünek.
Ayıyı öldüremiyoruz mu ya? Silah yok mu bu oyunda?
Yok kardeş. Orada birimizin hızlıca karşıya geçmesi lazım. Ya da aşağı yine düşeceğiz kardeş. Aşağıdan gideceğiz.
Kardeş aşağıdan niye gidelim? Eşek miyiz? Zulüm lan aşağıdan gitmek.
O zaman karşıya birimiz hızlıca atlayacak. Plug'ı yer yer, yerleştirecek. Tamam mı? Diğerimiz koyacak. Direkt çekişe başlayacağız.
Tamam dur o zaman. Bekle. Bir dakika. Şu elmamı yiyeyim konuşacağım. Ayı yok şu an. Bu ha. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Ah. Ne be?
He.
Lan arabayı niye çarptın ya?
Kardeş bir isteği yaptığım bir şey değil.
Buraya koyuyorum. Hatta şöyle koyayım da yetişir herhalde. Bıraktım. Benim oraya çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım?
Yandaki odunlardan çıkabiliyorsun.
Geri senin yanına gelemiyorum ha. Nasıl geleceğim oraya?
Yandaki odunlardan yukarı çıkabiliyorsun diyorum.
Aşağı atlamadım ki. Dur bekle. Ayı geldi, ayı geldi, ayı geldi. Gelme hemen. Ayısın amını siktiğim ayı geldi. Arabayı geri götür.
Bana gelsin diye ayıyı oyalıyorum. Gel çabuk.
Asal ananı sikeyim, aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Lan arabayı el freni çekmeyi unuttum.
Arabayı oyala. A, şeyi oyala. Arabaya vurmasın. Araba anasını sikeyim, anasını.
Orospu çocuğu.
Ah. Geliyorum.
Ayı beni kovalıyor.
Arabanın amına koydu, amına koydu arabanın. Kardeş gelmeye çalışayım, sabret. Arabanın amına koydu ya.
Orospu çocuğu arabanın içinden geçti.
Bu arabayı nasıl toplayacağız? Anca geri dönek şaseyi toplayak, geri mi gelsek? Geldim kardeş. Bana ver. Bana ver.
Atla kardeş.
Allahu Ekber. Ama benim ayağım kırılıyor. Neyse oğlum. Vatan için. Oh!
Kardeş.
Kalktım.
Geleyim. Hazır mısın?
Kendini çek sadece. Başka bir şey yapmana gerek yok. Ya ben de mimarım olsa o arabanın anasını sikti ya. Bak arabayı çek.
Keşke biraz daha ileriye mi koysaydın?
Öyle bir şey yok.
Abi neyle çekecek araba bundan sonra neyle gidecek? Önemli olan o. Tamam, bunun üstüne araba çekebilecek mi?
Yarrağı yedik.
Emin misin?
He he.
Geç sürücüye abi o zaman sen. Geç sürücüye.
Arabada şase kalmadı lan. Bir dakika dur. Vites bir.
Bas bas. Bas kardeş, ben sonra bineceğim. Yukarı git sen.
<clears throat> Arabanın şasesi gitti ha. <clears throat>
Yapacak bir şey yok.
Nasıl bir şey yok?
Tahmin edek mi? Bas gidek amına koyayım.
Nerede? <clears throat> Gidi mi gidi kardeş. Ha siktir yeter ya. Bunlar ne ya?
Dur kardeş dur, basma direkt.
Ha. Hı, hı. Tamam. Kardeş benim canım yok. Bir şeyler var mı burada basam kendime?
Kardeş burger yapman lazım kendine.
Ne boka yaradı şimdi bu? Arabaya bir yap, arabaya bir oyunu yaptım.
Buradan geçeceğim. Aşağıda bir tane tekerlek var. Lastik değişebiliriz diyorsan.
Yolu yaptın mı?
He. Ama sadece ilk gidişi yaptım ha.
Kanka bu lastik daha büyük lan. Heh.
Ayarlasın.
Sen bir bak, ona göre geleyim.
Bekleyeceksin. Ha gel öyle gel öyle gel. Öyle gel gel kardeş gel kardeş gel kardeş.
Çık.
Amına koyayım seni.
La takıldı, bir yere takıldı.
Boş boşa düştü boşa düştü. Sen yapacağın işin amına koyayım ben.
İkisi de mi boşa düştü?
He. Ya üst kapat amına koyayım ya.
Geyi getir.
Yarrak geçer öyle. Aa aşağı düştüm.
Kirko nerede Kirko? Lan ne ettin lan, beni bırak amına koyayım.
Kardeş gel seni atacağım.
At. La atsana.
Atamıyorum amına koyayım.
Oy senin götünü sikeyim. Amına kodum.
<laughs>
Ha öleceğim. Can, canım yok. Canım yok. Canım bir.
Sen beni at.
Canım bir. Canım bir.
İçeri düşeyim mi?
Canım bir ha.
Ama kavga da olur. Buralardan buralara konulamaz diyor. He? Nasıl konulamaz lan? Sürücüye geç.
Bir dakika.
Geçtiğinde söyle. Geçtiğinde söyle.
Geçtim.
Abi basma gaza basma. Amına soktum. <laughs> Sen gaza bastı ya benim şey dönüyor amına koyayım.
Allah! Allah!
İyi mi durum?
Durum sıkıntı.
Şimdi orayı yapmamız lazım.
Ya nasıl buraya bırakamam? Hı, amına kodum. Aha tamam. Bunun yeri güzel. Nebi beni alsana. İşte. Ne beni al.
<laughs> Neredesin amına koydum? Vay yavaş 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 yavaş.
<laughs> Bırak bırak bırak. Canım bir ha.
<laughs> Az geri gel, az geri gel. <laughs> Amına öyle bir atışın oldu ki.
Dur lan amına koyayım.
Azıcık geri gelirsen oturacak ha.
Bir dakika. Lan oğlum beni şey yapma.
Oğlum vidaları çıkmış lan tekerleğin.
Ananı sikeyim. Öleceğim öleceğim.
Tekerleğin vidaları çıkmış, görün mü?
Bana yemek yap. <laughs>
Bir şey olmaz, kaldırırım seni, kendine gelirsin.
Hoppa. Şimdi şu o zaman
Tekerlek tek bir jon gidiyor.
bir dakika.
Özel biri misin? Yaklaş kardeş oraya.
Heh, eyvallah abicim. <laughs> Bırak beni artık. La canım bir amına koyayım. Alın teri kardeş.
Bu checkpoint'e gitmemiz lazım.
Ya amını sikeyim ya. Çık bir çek çek. Hadi çek.
Çık kardeş çık. Ananı.
Kardeş çık bir ya.
Ya bir dur. Lan götümden çık.
Kullanmıyorsanız verin abi be. Ya bir şey yapmayayım pezevenk.
Araba ileri mi geldi amına koyayım?
Çık bir ben ayar çekeceğim.
Aha kardeş yaptım kardeş yaptım kardeş. Bin kardeş bin kardeş. Ben bir ilerisini yapam dur.
Araba gelmiş ki ileriye. Askıda kalmış.
Ben düzelttiydim ben.
Ya senin gö. Oyun tahta işi ya taş algılı kardeş.
Bas kardeş. Diye ama vites ikiye geçersen, orayı hızlı geçersen o ileriye tahta koyma zorunda kalmayız. Ya işte bu ya.
Ya sen rahat olsana oğlum.
Ya işte bu ya. Oğlum beni unuttun beni.
Ben gideyim ama.
Beni unuttun.
Ben gideyim amına.
Ya zaten araba var ya, anası sikilmiş ya vallahi diyeyim sana.
Kardeş sadece arabanın şasisi yok.
Daha
Geri kalan her şey iyi.
checkpoint'e gidelim, inşallah yapılma yeri vardır. Haydi gidelim kardeş. Yemin ederim bu kadar sigara içen bir karakter görmedim ben ya. Bir şey kal- kalmamış la, geldik.
Yavaş.
Yavaş. Ne var önümüzde bir baksana.
Dur kardeş, dur kardeş. Yokuş aşağı sadece.
Buradan mı?
E, yavaş yavaş git buradan, buradan.
Buradan mı gidelim?
Yavaş yavaş git abi. Vites boğma. Şey pardon, freni. Git kardeş, git kardeş, git kardeş. Senin amına koyan ben.
<laughs>
<laughs> Kardeş sen o ağaca nasıl çarptın lan? <laughs> Ya aa ya ye kanka ben altı F dört atacağım amına koyayım ya.
Evet, basma kazası geçirdi.
Ya nasıl ağaca çarptın sen orada ya? Ya geniş niye alıyorsun kardeş?
Ya amına koyayım ne bileyim ya. Görmedim ki.
<laughs> Nasıl sikildi oyunun? Ya şimdi o ana köprüyü geçeceğiz. O ikinci yeri geçeceğiz. Çok zor kardeş, çok zor.
Ah! Ah! Bu ne beni soktu? Ben yılanları görmüyorum ha.
Gel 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 amına koyayım gel. Aa yavaş yavaş yavaş.
Kardeş. Amına koyayım ya. Sen niye durdun öyle?
Yoruldum amına koyayım.
Feleğim sikildi ya.
<laughs> Matkabı sok kardeş picin yüzüne.
Hadi gidelim. Ya yılan beni gene soktu. Bu yılan nerede amına koyayım ya?
<laughs> Ya bir V tuşuna bas amına koydum.
Ne oğlum yılanı? Kardeş canım bir ha. Dur dur dur. İleride bir yere çarpıyoruz. Oraya çarpmamaz lazım. Bana versene bir. Abi beni de al. Amına koyayım. Burada oyun bize bir yere çarptırıyor la.
Ha, buradaki dönüşte çarpıyoruz. Dön baba azıcık daha. Tamam. Burayı çarpmadan geçtik iyi.
Kurtardı. Şimdi amına kodumun ayısı geliyor. Nasıl yapak burada?
Hayır. Dur. Dur dur. Yine aynısını yapacağız ki.
Ben basayım ya. Basamıyorum. Ya Allah bismillah. Allah'ım sen büyüksün.
Bas bas.
Hah, ah, çıkarttım kanka.
Amına koyayım. Vallahi mis gibi oldu ya. Siktimin ayısı.
Ramiye. Hiçbir şey hasar almadık. Hiçbir şey hasar almadık dedim, sağ taraf komple yok amına koyayım.
Bir şey yok, bir şey yok. Dur kardeş şimdi.
Kardeş beni bir öldür de ben yeniden doğamla. Suya basılı tut. Allah'ım. Oh.
<laughs>
Ayağım kırıldı.
Yavaş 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 yavaş.
<laughs> La ben doğursana beni.
Doğdun ya.
Hala zehir var lan.
O olacak kardeş.
Ben niye yürüyemeyeyim? <laughs> Siktir. Oğlum bırak beni bırak. İstemiyorum. Ana. Sen beni tutmuyor muydun lan daha yeni?
Senin kafanı sikeyim. <laughs> Ne kullanıyorsun sen? Geç şuraya geç.
İlgim varmış ya. Dizdin mi?
He. Ya bir ilerideki biraz geniş oldu da. Yine boşluğa düşeceksin gibi. Ver geri ver. Geri ver, geri ver. Geri verdimse ileri gelirsin.
<laughs> Niye sen öldün mü?
Yok bayıldım da amına koyayım. Sen niye ileri geliyorsun?
<laughs> Dur. Yeri nasıl şu an?
Bas kardeş, bas kardeş, bas kardeş, bas.
Bassam çıkmıyor. Bura şeye oturdu.
La basmaya devam et.
Ot bak kardeş.
La ben itim itim.
Aman kardeş. Aman kardeş.
İt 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 it.
Olmuyor olmuyor, hiçbir şey olmuyor.
Kaldıracaksın kardeş sen bu malı.
Kaldıra kaldıra bir hal olduk ya. En son buraya geldiğimizde hiçbir şey yoktu. Anamına koyam ya. <laughs> Şey dayı var ya bir de amına koy. Amına koy.
Amına koyayım. Ne kadar yakışıklıyım amına koyayım.
Kardeş. Ben kaldırma şeyini almış. Ya yapmayı bilmiyor. Vallahi yapmayı bilmiyor ya.
Kardeş amını sikeyim.
Kaç geç kardeş, geç kardeş.
Amını sikeyim, nasıl çıkacağım arabaya?
Ya git bin ya. Git bin, bizi uğraştırma ya.
Heh.
Arka boşa düştü.
Yok.
Dur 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 kardeş, dur kardeş, dur kardeş. Bas kardeş, sen sadece bas. Sen bas, sadece bas. Bas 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 bas.
Öne düşerim, öne düşerim.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Çıktı mı?
He, burayı kurtardın. Dur bekle. Az geri gel.
<chuckles>
Tamam dur.
Ananı sikeyim.
Böyle kal. İleri yapak.
Askıda kaldı.
Kalır o, kalsın, bir şey olmaz. Ön, ön tarafı yapak, geçişi yapak ki.
Aha tamam, bunun yeri iyi. Kardeş illa her bir işe el mi atam ya?
Ya kardeş elimden iş gelmişti anla.
Ee, araba gitmiyor askıda.
Hayır bu. Amına koyayım.
Ya Allah.
Allah.
Gel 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 gel.
Yani her şeyde elimizi değdirmemiz mi lazım, anlatamıyorum. Kapımız, kapıyı yapam kardeş. Kapı her şeyden önemli.
doksan F P S alıyorum la.
Vallahi ben seksen bir alıyorum ultra'da.
Abi daha ne isteyeyim doksan F P S?
Ben burada neye çarpmıştım lan?
Allah.
Hangi ağaç?
Yarram.
Ve buradan da bir yol gidiyor.
Evet, sen, ben buradan
Ağaç diyor, hatırladın mı lan beni?
geldik ha, checkpoint'e geldik ha.
Ananı sikeyim.
<laughs> Amına koyayım.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor kardeş? Ağaca girdik amına koyayım.
Ne oldu amına koyayım?
Vallahi ağaca girdik.
Araba gitmiyor.
Ağaca girdik ağaca.
Lan lan. Lan nasıl ağaca girdik amına koyayım?
Amına koyayım ben niye uçtum? Hı.
Hah çıktım.
Bas kardeş şurayı.
Ya abi ben neye çarpayım amına koyayım ya?
Ağaca ağaca götün çarpıyor sen değil. Heh, ittim kardeş geç.
Hıh.
Kardeş beni mi? Amına koyayım.
Ananı sikeyim, bu ne?
Ne oluyor kardeş? Kardeş dur. Beni bıraktı, beni bıraktın kardeş.
Kardeş amına koyayım.
Kardeş dedik, kardeş dedik, sikti bizi.
Lan şunu altımdan çek, altımdan çek şunu. Checkpoint aldık. Allah'ım.
Dur kardeş şurada ya. Vallahi dur şurada ya.
Seni yapan firmanın amını sikeyim ben.